Arkadaşlar merhaba. Arkamda görmüş olduğunuz tarihi yapı Roma dönemine ait kilisenin küçüğü olan şapel tarzında inşa edilmiş olup Osmanlı Devleti'nin bu coğrafyaya hakimiyetinden sonra camiye çevrilen ve Karadeniz Ereğli ilçe merkezde hizmet veren İskele Camii hakkında hazırlamış olduğum videoyu sizlere sunmaya çalışacağım. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Karadeniz Ereğli tarih olarak milattan önce sekiz bin yıllara dayanan bir geçmişe sahip olup içinde pek çok tarihi eseri barındırmaktadır. Bunlardan biri de tarihi İskele Camii'dir. İskele Camii ise Roma dönemine ait, bizdeki caminin küçüğü olan mescit ne ise Hristiyanlarda kilisenin küçüğü şapel olarak geçer ki mevcut camide Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda bu coğrafyaya hakimiyetinden sonra camiye çevrilmiş olup günümüze kadar ibadethane olarak gelmiştir. İskele Cami üç bölümden oluşuyor. Girişte hemen sağ alt tarafta merdiven ile inebilirsiniz. Ayrıca girişin hemen yanında dar bir merdivenle üst kata çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar, İskele Cami hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İyi seyirler.